Dekoratif İngiltere Telefon Kulübesi'nin en çok talep gören 3 modelinin ölçüleri şöyledir. Standart model. Yükseklik ayak ayarına göre 195 ila 200 santim arasında değişmektedir. Taban genişliği 58 cm 58 cm, gövde genişliği ise 55 cm 55 santimdir. Kullanılabilir alan yüksekliği 140 santimdir. Bu bölgede isteğinize göre 2 raf 3 bölme veya 3 raf 4 bölme bulunur. Vitrin tarzı camlı kapaklı model. Yükseklik ayak ayarına göre 195-200 santim arasında değişmektedir. Taban ve gövde genişliği 50 cm 50 santimdir. Kullanılabilir alan yüksekliği 140 santimdir. Bu bölgede isteğinize göre 2 raf 3 bölme veya 3 raf 4 bölme bulunur. Büyük model. Burada iki ölçü vardır. Birinci büyük modelimizin ölçüleri şöyledir. Yükseklik 225 santim, taban ve gövde genişliği 70 cm 70 santimdir. Kullanılabilir alan yüksekliği 205 santim olup 3 raf 4 bölme, 4 raf 5 bölme, 5 raf 6 bölme seçenekleri mevcuttur. İkinci büyük modelimizin ölçüleri şöyledir. Yükseklik 240 santim, taban ve gövde genişliği 80 cm 80 santimdir. Kullanılabilir alan yüksekliği 200 santim olup bu alan tamamen rafsızdır. Sipariş vermek için profilimizdeki linkte yer alan woodymoon.com satış sayfamızı ziyaret edebilirsiniz.